Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün uzun bir aranın ardından sonra yeni kutu açılımı videosundayız. Bugünkü ürünümüz iPhone 14 Pro Max, 2022 yılında dünyaya sürülen iPhone 14 Pro Max. Şöyle göstereyim. Hiç açılmamış. İsterseniz şimdi hep beraber açalım. Yavaş yavaş açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sesi izleyin. Sesi dinleyin. Sese bak ya. Zevk bir başka ya. Anlatsam film olur. Oh. Sağ salim açtık. Şimdi evet. Açamıyorum. Elim ayağım titriyor. Ben bu zevki zaten bir kere daha yaşıyorum. Oy! iPhone 14 Pro Max. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Şu an yerinden çıkarıyorum. Yerlerinden sapasağlam bir şekilde sesi izleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Sesi izleyin. Allah'ım, Allah'ım. Büyük bir zevk. Şu an açmayacağız. Şu an kurulumunu başka bir videoda yaparız belki. Bilmiyorum o kadarını. Şu an kutunun içinden çıkanlar. Her zamanki gibi bir tane çip çıkartıcı. Bu ne diyor? Bunu bilmiyorum. Ve her zamanki gibi bir tane de Apple sticker. Artık bunu bir daha telefona yapıştırırım. Kılavuzu var. Burada telefonun kılavuzu var. Sonra bir tane şarj aletimiz var. Type-C değil değil mi? Type-C değil. iPhone'un kendi şarj aleti görüyorsunuz. Ve bu arada kutudan USB şey çıkmıyor. Kutusu. O maalesef kötü bir şey. Kötü bir durum. Şu an kablomuzu da açalım. Kabloyu şöyle yavaş ve nazik bir şekilde. Ama açmayacaktık hani telefonu. Merhaba. Merhaba. Şu an merhaba yazıyor. Tüm dillerde yani. Bilindik dillerde merhaba yazılıyor. Şöyle bir toparlayayım.
Bunun ne işe yaradığını sorarsanız böyle çipleri çıkarmak için iğne sokmamıza gerek yok. iPhone bunu da düşünüyor. Bizim iyiliğimizi düşünüyor. Ve çip çıkarmak için bize minik bir alet veriyor. Şu an hemen kurulumunu yapalım. Ama bataryamız %1.